E, maçı kaybeden bir takım e, eğer maçın kaderini değiştirecek hamleler yapma kabiliyetinde kaybetmişse iki şey yapar. Ya bir hır çıkartır, maçı yarıda keser ya da maçın kurallarını maçın ortasında değiştirmeye çalışır. Şimdi yoksa yenilgi mukadderdir. Şimdi görünen o ki var olan seçim sistemiyle, ki bu seçim sistemini Cumhurbaşkanı hükümet sistemi içinde de bugünkü iktidar tespit etti. Anlaşılan maçı yenilgiyle, mağlubiyetle bitirmelerini mukadder görüyorlar ki, kaçınılmaz görüyorlar ki, şunun kurallarıyla biraz oynayarak tekrar bir maç kazanabilir miyim hesabına giriyorlar. Taktik, taktik de değil bu, oportunist, faydacı bir yaklaşım. Peki neden buna ihtiyaç hissediyorlar? Niye geçen sene bu yoktu? Açık ve net söyleyeyim. iki bin on sekizde iki siyasi parti kurulmuştu ve Türk siyasi dengesi onlar için iki kutba ayrılmıştı. Onu tehdit edecek bir siyasi gelişme de yoktu. Dolayısıyla ihtiyaç da yoktu. iki bin on dokuzda yerel seçimlerde bazı şeyler yaşandı ama yerel seçim mantığı içindeydi. Yani iktidar açısından yenilgi. İki parti kuruldu. Yine siyasi tabloda çok değişiklik görülmediği için ittifak sistemi içinde var olan seçim sistemi içinde bu seçimi kazanırız diye düşünüyorlardı. Ama iki bin on dokuz aralığında, on iki Aralık'ta Gelecek Partisi kurulduktan sonra bugüne kadar yirmi sekiz parti kuruldu. Ve hala kurulma sürecinde olanlar var. Yani Türk siyasetine bir dinamizm geldi. Ve artık Türk siyasetini Soğuk Savaş kutbu gibi iki kutba ayırarak yönetme şansı ve onun içinde karşı tarafı terörle, hainlikle itham ederek negatif propagandayla, vizyon değil, negatif propagandayla kendi tarafını konsolide etmeye dayalı seçim mantığının sınırlarına gelindi. Bu mantığın işlemeyeceği ortaya çıktı. Bugün çok daha Türk siyasetinde dinamik bir tablo var. Bunda cesaretle ortaya çıkan partilerin önemli bir, bir rolü vardır. Ve siz, Türk siyasetinin denklemi değişmiştir. Aslında bütün bu çabalar, bütün bu mühendislik çabaları bu siyasi denklemin değişmesi dolayısıyladır. Biz siyasi denklemi değiştirdik. Şundan da emin olsunlar. Hangi kuralları getirirlerse getirsinler. Maça isterse ofsaytı kaldırsınlar. Onlar için ofsayt serbest olsun, bizim için yasak olsun. Hangi kuralı uygularlarsa uygulasınlar, bu gidişin işaretidir. Artık Türk milletinin vicdanından kopmuş olanlar, hukuktan, adaletten kopmuş olanlar, halkın sesinden kopmuş olanlar, hangi seçim sistemiyle girerlerse girsinler seçimi kaybetmeleri mukadderdir. Bunlar bir gösterge olarak önemli. Ha, geçmişe baksınlar. Kim siyasi seçim sistemiyle oynamışsa ve mühendislik yapmaya çalışmışsa altında kalmıştır. Şimdi tek tek zikrederek geçmiş siyasilere e, hayırla yad edeceğimiz <laughs> bir dönemde şey yapmak istemem ama baksınlar geçmiş seçim sistemi oynamalarına ve o oynamalarda hep Kural değişikliği acı örneklerle, onlar için acı sonuçlar e, doğurmuştur. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sayın Erdoğan da bunu yaşadı. İşte o zaman e, şeyli, e, seçmeli e, şeyde biliyorsunuz kural farkı dolayısıyla önce milletvekili seçilip sonra milletvekilliği geri alındı. Seçim sistemi ile oynayarak iktidar olunmaz, iktidar kalınmaz. Hangi sistemi getirirlerse getirsinler biz bu sistemde yarışmaya hazırız. Teşkilatlarımızı tamamladık. Kuvvetli bir, güçlü bir vizyonumuz var. Birer birer açıklıyoruz güçlendirilmiş parlamenter sistem, temiz siyaset belgesi, gelecek ekonomi modeli vesaire. Buna hazırız. Kaçamayacaklar bundan. Seçimden kaçamayacakları için, hani hır çıkarıp yarıda bırakma gibi bir şey olmayacağı için kurallar ne olursa olsun artık kendi istedikleri bir yöntemle bu ülkeyi e, bir korku iklimine mahkum edemeyecekler. Kuzey Irak Papa'nın ziyareti, Irak'a ziyareti ve Kuzey Irak'a geçmesi esnasındaki pul e, konusu ise tam anlamıyla kabul edilemez ve şiddetle tepki verilmesi gereken bir husustur. Herkesin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırlarına saygı göstermesi ve bu saygıyı bütün sembollerine yansıtması gerekir. Nasıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi sınırlarını ifade eden bir haritada resmi bir şeyde, bir de herkes farklı şeyler ama resmi bir evrakta, resmen üretilmiş bir şeyde e, bunu kabul etmek mümkün değil. Net ve kesin bir tavır göstermek gerekir. E, bu konuda Dışişleri Bakanlığı açıklaması oldu. E, Kuzey Irak Kürdistan Bölgesel Yönetiminden de bir açıklama geldi ama ne olursa olsun Türkiye ve en net ve kararlı tepkiyi hem kapalı kapılar ardında hem kapalı hem kamuoyu önünde vermeli ve Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının hiçbir şekilde tartışılmaz olduğu cümle aleme gösterilmelidir. Aslında birinci sorunuzla üçüncü sorunuz, üçüncü sorunuz birbiriyle alakalı. Çünkü birinci soru da üçüncü soruda siyaseti dizayn etme çabasının ürünü. Yani seçim sistemiyle oynarken bir taraftan da parti kapatmalarını gündeme getiriyorsanız ve daha önce duran fezle, hukuki süreçleri fezlekeler üzerinden işletiyorsanız şu demektir. Kafanızda bir dizayn var. Birilerini engelleyip birilerini öne çıkarıp partiler üzerinde oyunlar oynayıp bir şeylerle seçim kazanacaksınız demektir. Ee, biz açık ve net söyleyeyim. Parti kapatma, kapatılmasının her türüne karşı olduğumuzu doksanlı yıllardan beri söyleyen bir siyasi çizgi içinde geldik. Bir akademisyen olarak da, özgürlükçü bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak da, şimdi bir siyasi partinin genel başkanı olarak da aynı tutumu partim adına tekrar ediyorum. Bu yol ve yöntem değildir. Tam da terör örgütünün istediği sonuçlar doğuracak. Ayrıca ciddi bir hata da siyaset alanını genişletmeye ihtiyaç var. Herkesin de bu konuda net tavır almasına ihtiyaç var. Fezlekelerde aynı kanaati dile getirdim. E, hukuki süreçlerin siyaseti dizayn etmek için kullanılmasına Hiçbir şekilde e, olumlu bakmayız. Kullanılmaması gerektiğini de düşünüyoruz. Hukuki süreçlerle ilgili şeylerde objektif hukuk kuralları içinde işlemeli ve herkes için eşit şartlarda e, ve e, bağımsız yargı süreçleri içinde işlemeli.
Şimdi birinci sorunuza gelince biliyorsunuz e, şu anda zaten oyunun kuralları herkes için aynı değil bugün itibariyle dahi. Örneğin T R T, Anadolu Ajansı. Hepimizin ödediği vergiyle, hepimizin yaktığı elektrik parasının altına eklenen T R T payıyla finanse edilen iki kuruluş biliyorsunuz. Fakat bakıyoruz yayın politikalarına, T R T'yi açıp baktığınızda tek bir siyasi partinin tamamen bir propaganda aracı haline gelmiş durumda. Hepimizin hakkı var. Bu salondaki herkesin hakkı var. Her türlü siyasi partiye oy verenlerin hakkı var. Zaten futbol analojisiyle başladık. Zaten bir tarafta kale küçücük hale getirilmiş. Buradaki kale de kocaman bir kale haline gelmiş. Sadece bu medya üzerindeki tehdit, baskı, teşvik, havuç, sopa artı devletin sahibi olduğu medyadaki tüm bu adaletsizlik, haksızlıklarla zaten tablo bu. Ha, ne yapıyorlar? Bu da yetmiyor. Görüyorlar. Çünkü medyayla ancak vatandaşlarımızı bir süre farklı bir algıyla belki götürebilirsiniz. Ama sonunda bu ülkenin vatandaşları gerçek neyse görür. Defalarca bu yakın tarihimizde de tekrar etmiştir. Halktan gerçekleri uzun süre gizlemek mümkün değildir. Kısa süre belki farklı bir şey oluşturursunuz. Sadece zaman meselesidir. Bir süre sonra vatandaşlarımız gerçeği anlarlar. Şimdi baktılar yetmiyor. Peki başka neleri değiştirebiliriz diye bunun arayışına girdiler. Bunlar beyhude. Şu anda hükümet, Sayın Erdoğan bunların üzerinde çalışacağına dönsün bu ülkenin sorunlarını çözmek için çalışsın. Daha hayırlı olur. Bir an önce ülke problemleri aşmış olur. Yani bu kadar oyun kuralını değiştirmeye harcayacakları emeği, düşünceyi, zamanı dönsünler sorunları çözmeye harcasınlar. Kendileri için de iyi olur. Buradan yine bir kopya verelim, bir tüyo verelim. Ders, ders vermeye kalkışıyorlar diyor ya bazen beni kastederek, bir de bana kalkmış ders vermeye çalışıyor falan diye. Buradan bir kopya daha verelim. Yani çözüm orada. Çözüm oyunun kurallarını değiştirmekte değil. Ee, bu son günlerde gündeme gelen işte bir pul üzerindeki harita, bunlar beyhude şeyler yani. Kimin fikridir, nereden çıkmıştır ama Türkiye Cumhuriyeti böyle bir şeye asla, asla izin vermez. Böyle bir şey e, asla kabul edilmez. Ama bu tür gelişmeler karşısında da bugünkü hükümetin daha ileri, daha sert ve daha açık bir duruş ortaya koyması gerektiğini de ben buradan e, açıklamak istiyorum. Yine en küçük konuda topa giren Sayın Erdoğan'ın böyle bir konuda konuyu sadece Dışişleri Bakanlığı'nın bir yazılı açıklamasına bırakmaması gerekir. Eğer konu tabii ciddiyse, konu gerçekse bilmiyorum, o farklı haberlerde geliyor. Bir niyet olduğunu ama aslında olmayacağını ya da bir tasa, taslak olduğunu ama gerçekleşmeyeceğiyle ilgili haberler de var. Bilemiyoruz. Ama bu kabul edilebilecek, üzerinde konuşmaya dahi değer bir konu değil. Kesinlikle net bir duruş orada ortaya koymak şart. Parti kapatmalarıyla ilgili konuya gelince aslında yine Sayın Erdoğan parti kapatmaların en çok mağduriyetini yaşamış bir siyasi gelenek içinden gelen birisi. Yani Türkiye'de parti kapatmalardan eğer mağduriyet yaşandıysa en çok mağduriyet o siyasi geleneğin geçmişinde yaşanan mağduriyetlerdir. Dolayısıyla ben hep söylüyorum, mağdurların, zulme uğrayanların günü geldiğinde böyle şapkaları, rolleri değişip başkalarını mağdur etmemeleri gerekir. Ve parti kapatmalarıyla alakalı yine Cumhurbaşkanı'nın defalarca geçmiş dönemlerde yaptığı açıklamalar vardır. Bu yanlıştır, olmaz diye. Ee, sadece tutarlı davranması herhalde böyle bir tabloda yeter diye düşünüyorum. Yani işine geldiğinde karşı durup, işine gelmediğinde yine siyasetin kurallarını, oyun kurallarını değiştirecek bir e, konu olarak da bunu görmemeleri gerektiğini düşünüyorum. E, fezlekelerle ilgili konu tabii aslında yargıyla başlayıp meclise bir ara durak olarak gelen ve sonuçta da yine yargıyla devam edebilecek bir konu. Bu konuların mutlaka bağımsız ve tarafsız yargı tarafından öncelikle ele alınması gerekir. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı konusunda ciddi endişelerin, ciddi kuşkuların olduğu bir ülkede bu konuların, her bir fezlekenin, her bir dosyanın mutlaka münferiden detaylı e, incelenmesi gerekir. Ne parti kapatmanın ne de dokunulmaz, dokunulmazlıkların da günlük e, siyasi oyunların bir parçası olarak kullanılmaması gerekir. Buyurun.
Seda Akyüz, Ulusal Kanal. Benim ilk sorum Sayın Davutoğlu'na olacak. Fezlekelere ilişkin bir değerlendirmeniz oldu ama ben size şunu sormak istiyorum. Şimdi bugün parti sözcünüz e, Serkan Özcan'ın da bir açıklaması oldu fezlekelere ilişkin. H D P'liler hakkında hazırlanan fezlekelere ilişkin Kürt vatandaşların vekillerini seçme, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilme hakkı ellerinden alınmak isteniyor dedi. E, şimdi fezlekelerin çoğunluğunu terör örgütü e, propagandası yapmak ya da üye olması gibi suçlardan hazırlandı. altı milyon seçmen söz konusu vekillere e, suç işlemeleri için mi oy veriyor? Değerlendirmeniz nasıl olur? İkinci sorum da Sayın Ali Babacan'a olacak. Anayasanın ilk dört maddesine ilişkin açıklamalarınızın ardından partinizin kurucular kurulu üyesi e, Musa Malik Yıldırım'dan bir tepki gelmişti. Bu tepkinin ardından da size yönelik sözlerinin ardından da kesin ihraç talebiyle e, kendisi disipline sevk edildi. Neler söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim.
Buyurun.
Siz, <laughs> ev sahibi olarak sizden en azından göz işareti bekliyorum.
Buyurun buyurun. Yok tabii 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 buyurun buyurun.
Şimdi e, tam yerinde sordunuz bu soruyu. Serkan Bey burada çıkınca size gerekli yani şeyleri de söyler. Ama şunu söyleyeyim. Türkiye'de bir seçim, seç, seçme ve seçilme hakkı en temel haklardandır. Herkesin buna kayıtsız şartsız saygı göstermesi gerekir. Biz Doğu ve Güneydoğu'da gittiğimiz her yerde şunu söyledik. K C K yöntemine de kayyum yöntemine de karşıyız ve vatandaşlarımızın K C K kayyum arasına sıkışmasını ortadan kaldıracağız. Şimdi seçimlerin yapılanmasının bir usulü var. Bütün bu milletvekilleri adli şeyden, süreçlerden geçerek aday oluyorlar. Bir Y S K onaylıyor. Belediye başkanları da böyle onaylanıyor. Yani o altı milyon vatandaşımız oy verirken devlet onlara diyor ki bu gördüğünüz listedeki isimler senin oy verebileceğin, meş, oy verebilme meşruiyetine sahip olan isimler diyor devlet Y S K listeyi verirken. Eğer suçluysa şu veya bu gerekçeyle zaten o listede yer almaması lazım. Bu devletin teminatıdır. Yani bu listeye oy verirseniz ve bunlar meclise gelirse bunlar e, e, meclisin meşru üyeleri olur diye bir teminat. Halk da ona göre oy veriyor. Eğer seçildikten sonra suç işlemişlerse de onun da süreci var. Şimdi belediye başkanlarını seçtikten iki ay sonra, üç ay sonra daha ortada bir şey yokken yaptığınızda bu sefer o seçmenlerin iradesini, evet sözcümüzün de ifade ettiği gibi bir sonraki seçimde önemli olan şu, bir sonraki seçimde gittiğinde vatandaşın verdiği oydan emin olması lazım. Ben oyumu veririm ama Ankara'da bu oyun mahiyeti şu veya bu şekilde değiştirilir dediğinde seçmenin sandığa güveni kalmaz. Hep şeyle yad ettiğim Arslanköylü kadınlar vardır. Mersinli. Benim yöremden bir anlamda yörük şey kadınlar bin dokuz yüz kırk yedi kırk altı seçimlerinden sonra yapılan muhtarlık seçimlerinde e, seçim şeyi değiştirme, jandarma baskısıyla değiştirmek istendiğinde sandıkların üzerine kapanıp sandık namusumdur diye haykırdığı, haykıran kadınların emeği üzerinde bu demokrasi inşa edildi. Biz alanda her siyasi partiyle Doğu ve Güneydoğu'da da ve her yerde de başka partilerle olduğu gibi bahsi geçen partiyle de siyasi rekabet yapacağız. Hiç kimsenin mutereddütü olmasın. Ve bu siyasi rekabeti yaparken K C K kayyum şeyine de kar, e, denklemini de bozacağımızı söyleyeceğiz. Ama onu yaparken hukuki olarak da hukukun siyasal alanda kullanılmasını doğru görmeyiz. Vatandaşımızın sandığa olan güvenini ve tercihine olan güvenini sarsacak hiçbir e, faaliyetin de e, demokrasimiz açısından sağlıklı olmayacağı kanaatindeyim. Evet.
E, ikinci sorunuza e, cevaben e, bahsettiğiniz konuyla ilgili bizim Siyasi Partiler Kanunu ve partimizin tüzüğü gereği yine partimizin yetkili organları konuyu ele almışlardır ve süreç devam etmektedir.
Evet, buyurun.
Efendim Halk T V'den Gizem Yağbasan. Ee, ilk sorum Sayın Davutoğlu'na olacak. Ee, Uygur Türklerine yönelik baskılar meclis gündeminde. Dün de İYİ Parti bir önerge verdi komisyon kurulması için ama A K P tarafından reddedildi. M H P ise çekimser kaldı. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi almak isterim. Diğer sorumsa Sayın Babacan'a olacak. Ee, Sayın Davutoğlu değindi ama Meral Akşener'e yönelik e, ağır ithamlara sizin düşünceniz nedir? Teşekkürler.
Biraz ağır kaçabilir ama bazen eleştiriyi net söylemek için bu cümleleri kullanmak gerekiyor. Çünkü aksi takdirde kulaklar sağır. Hani Cumhurbaşkanı sık sık söyler, kalpleri mühürlü, kulakları sağır. Gerçekten bu tam anlamıyla Uygur Türkleri ile ilgili iktidarın sürdürdüğü politika ikiyüzlülüktür. İkiyüzlülüktür, riyakarlıktır. Ve Türkiye'nin ve bütün bu milletin geçmiş tarihinden beri süregelen e, mazlumlara sahip çıkma idealine de aykırı düşüyor. Şimdi yeri geldiğinde milli ve yerli diyeceksiniz. Yeri geldiğinde istiklal ve istikbal diyeceksiniz. Bakın yarın biz Cumhur, Çanakkale'de olacağız. Bayramiç'te Mehmet Akif'in çocukluğunu geçirdiği Bayramiç'te olacağız ve İstiklal Marşımızın yüzüncü yılını orada idrak edeceğiz. İstiklal Marşı, istiklal mücadelesi veren bir milletin mücadelesi için yazılmadı sadece. Ve o istiklal mücadelesi mazlum milletler adına yapıldı ve hep böyle dendi. Ve bütün o mazlum milletler Doğu Türkistan'dakiler de, Orta Asya, Hint Müslümanlar da Türkiye, Türk, son Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başarılı olması için dua etti. Şimdi yüz yıl geçti aradan ve her gün yerlilikten, millilikten, istiklalden bahsedenler Uygur bölgesinde, sadece Uygurlara dönük de değil, Doğu Türkistan'daki Uygur, Kazak, Kırgız, bütün e, Türk kökenli Müslüman soydaşlarımıza, kardeşlerimize uluslararası alanda artık soykırım olarak tanımlanmış, Birleşmiş Milletler'in fiili soykırım diye tescil ettiği raporunda Kanada, Hollanda, e, Avrupa Parlamentosu, birçok parlamentonun açık kınadığı, her düzeyinde düzeyde e, kabul edilen bir e, e, insanlık suçuna karşı sessizler. Niye sessizler arkadaşlar? Niye sessizler? One minute diyen Erdoğan nerede? Şu an Doğu Türkistan'la ilgili yüzlerce one minute deme vaktidir. Neden? Çünkü biraz önce savunduğu, hani daha önce savunduğu Hazine Maliye Bakanı'nın o borçlarında bıraktığında yüz otuz üç milyar doların yükümlülüklerin içinde, şeylerinde, bütün o rezervler içinde, bütün o tabloda bir milyar, bugün de var bir milyar dolarlık bir Çin swap işlemi var. bir milyar dolara mı satacaksınız vicdanınızı?
Ve buradan Sayın Akşener'e tekrar teşekkür ediyorum. Tweet ederek, atarak da teşekkür. Bu ikiyüzlülüğü ortaya koyan bir teşebbüsle İYİ Parti meclise gündeme tekrar getirdiği için teşekkür ederim. Tekrar tekrar da getirilmesi lazım. İnadına, madem Cumhurbaşkanı inadına demeyi seviyor, inadına her gün Uygurlarla ilgili bir soru önergesi verilmesi lazım. Bir girişimde bulunulması lazım. Ta ki bu ikiyüzlülük ortaya çıksın. Siz bakın e, KADES uygulaması, Kadın Acil Destek uygulamasına bütün dilleri yazıyorsunuz. Türkçe, Arapça, Farsça, Fransızca, İngilizce. Türkiye'de önemli bir e, e, nüfusta olan Kürt vatandaşlarımızın dilini yazmıyorsun. Ve bunu zannediyorsun ki Türkiye'de millilik. Ama Doğu Türkistan'da, Kaşgar'da Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazıldığı, o Türkçenin saf konuşulduğu yerlerde bugün Türkçe yasak. Selam vermek yasak arkadaşlar. İki Uy- Uygur Türk'ü karşılaştığında Türkçe konuştuğunda terör şüphesi uyanıyor. Anlama, anlaşılmayan bir dil diyerek terör şüphesi uyan, uygulanıyor. Ramazan yaklaşılıyor, oruç yasak. Ama Sayın Erdoğan'dan ses yok. Eğer bunun arkasında Kanal İstanbul projesine bir yatırım çekme ise mazlumların ahı üzerine refah gelmez. Mazlumların ahı üzerinde hiçbir şey yükselmez. Ama yok iki buçuk adamlık yönetim dediğim e, o buçuğun <laughs> son kısmını temsil eden küçük marjinal bir partinin ipoteği altındalarsa, yani geminin rotası onlardaysa bir daha istiklalden bahsetmesinler İstiklal Marşı'nın olduğu gün. İstiklal bütün dünya beşten büyük dendiğinde onun içinde Çin de var. İstiklal Marşı mazlum milletlerin marşıdır. Gün sınav günüdür. Ve dün maalesef Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye sınav kaybedilmiştir. Ben açık söylüyorum, sadece Erdoğan'a değil. Birçoğuyla beraber bulunduğum, şu anda AK Parti'de bulunan, tanıdığım M H P'de bulunan o milletvekillerine de seslenerek söylüyorum. Vicdanınız el verdi mi o önergeye hayır derken? Gidip oradan çıkıp bir mahfilde nasıl milliyetçilik taslayacaksınız? Nasıl mazlumlara sahip çıktı diyeceksiniz? Sorum çok açık. Artık Erdoğan'dan, Bahçeli'den ümidim yok. Çünkü o üçüncü ortaklarının şeyleri tamam. O ama buradan AK Partili ve M H P'li çoğunu da tanıdığım ve bu konuda hassas olduğunu, vicdanlarının yaralandığını bildiğim arkadaşlara buradan sesleniyorum. Nasıl hayır oyu için el kaldırdınız siz? Ve bunun hesabını millet önünde, tarih önünde nasıl vereceksiniz? Bunlar acı sorular ama sormamız gereken sorular. Şiddetle kınıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturan istiklal ruhuna aykırı bir tutum olmuştur bu. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin vicdanının ayağa kalkması gerektiği çağrısında bulunuyorum.
Evet, e, arkadaşlar bu konu gerçekten e, Türkiye'nin şu andaki hükümetin en büyük tutarsızlık gösterdiği konulardan bir tanesi. Sözüm ona insan hakları eylem planını açıklayan, insan haklarını önemseyen, dünyadaki insan hakları ile ilgili pek çok sözleşmenin altında imzası olan, pek çok uluslararası çok taraflı kuruluşa üye olan bir ülkenin hükümetinin şu anda Çin'de yaşanan insan hakları ihlallerine karşı sessiz durması gerçekten akıl alır gibi bir şey değil. Bunu hem iktidarın ana ortağı hem de küçük ortağı açısından e, her gün her gün kendilerine sorulması gereken bir soru olarak gerçekten görüyoruz bunu. Ancak bu tabii üçüncü ortağın diğer ortaklar üzerinde nasıl bir etki alanı kurup da bu konuyu gündeme getirmelerini engellediği de büyük bir soru işareti. Bunda herhalde biraz incelenmesi, biraz irdelenmesi lazım. Ama zaten Sayın Perinçek dedi, geminin rotasını biz çiziyoruz dedi biliyorsunuz. Yani şu anda bu ülkenin vatandaşlarının iki bin on sekiz yılında oy verdiği bir iktidar partisi var. Onun bir küçük ortağı var. Bir de toplumsal karşılık açısından çok daha farklı noktada olan bir başka partinin genel başkanının rotayı biz çiziyoruz demesi var. Ve bu geminin o çizilen rotada ilerlemek zorunda oluşu var. Bu gerçekten bu milletin iradesinin, bu milletin tercihlerinin yönetime yansımadığını da bize önemli ölçüde e, gösteriyor ve e, mesele insansa, insan hakkıysa tavizsiz bir duruşun mutlaka ortaya açık bir şekilde konması gerekiyor. Sayın Akşener'le ilgili sorunuza e, gelecek olursak, gerçekten bir genel başkan olarak, bir kadın genel başkan olarak, diğer siyasi partilerin genel başkanları tarafından her türlü ahlak sınırını aşacak bir tarz, üslup ve içerikle hedeflenmesi en azından bir aciziyetin ifadesidir. Başka türlü, başka söylemlerle sonuç elde edemeyince ahlak sınırlarını aşan bir alanda Sayın Akşener'e dönük ithamlar, o ithamları yapanların aciziyetinden başka bir şey değildir. Biz e, daha önce de söylediğimiz gibi Tüm kadın siyasetçilerin yanındayız. Onları destekliyoruz ve siyasette kadınların daha çok olması, siyasette kadınların rolünün ve etkinliğinin artmasında bu ülkenin geleceği açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Onun için kendi partimizde de kadınların rolü, yeri çok önemli ve e, yüksek kotalarla tüm kurullarımızı oluşturuyoruz. Parite hedefleyerek ilerliyoruz. E, bütün bu olanlara rağmen, bütün bu olanlara rağmen ben ülkemizin kadınlarına tekrar seslenmek istiyorum. Bu olanlar asla cesaretinizi kırmasın. Türkiye'de siyasetin kadınlara ihtiyacı var ve bu ülkenin eğer geleceğini, bu ülkenin gençlerini düşünüyorsak mutlaka bu olanlara karşı net, açık, dik bir duruşu ortaya koymamız hepimizin görevidir diyorum.
Yani Sayın Genel Başkan, müsaade ederseniz son soruyla ilgili bir, so- bir soru kamuoyuna sormak ve hükümetten cevap e, almak gerektiğini düşünüyorum.
Tabii buyurun. Tabii, tabii buyurun.
E, zikretmeyi unuttum. E, bize gelen bazı gayri resmi bilgilere göre geçtiğimiz hafta içinde Türkiye'nin Pekin Büyükelçisi Çin Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak bazı konularda hem protesto iletilmiş hem bazı sorular sorulmuş. Bu Türk basına yansımadı bildiğim kadarıyla. Şimdi ben buradan sormak istiyorum. Türkiye bu kadar sessizken ve Doğu Türkistan'da olanlar konusuna Çin'in karşısına, Çin'in taleplerine boyun eğmişken, son olarak da mecliste bu hayır oyu verilmişken, Çin Dışişleri Bakanlığı Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisini niçin çağırmıştır? Neyin hesabını sormuştur ve ne talep etmiştir? Bunu kamuoyuyla şeffaf bir şekilde paylaşmaları lazım. Aksi takdirde dış politikası ipotek altında olan bir ülke görüntüsü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışmaz. Bu sorulara cevap bekliyoruz.
Başka bir sorusu olan yoksa arkadaşlar yavaş yavaş tamamlayalım. Şöyle bakıyorum. Tamamdır. Peki.
Peki.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Sağ olun.